Merhaba arkadaşlar, Mutfak T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere bir su bardağı yulaf ile diyet tarifi hazırlayacağım. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçelim. Şöyle ortasını açalım. İki tane yumurta ilave edelim. Diğer yumurtamızı da ilave edelim. Bir su bardağı ılık süt ilave ediyorum. Sütümüz ılık olsun arkadaşlar. Yulafımız iyice şişsin içinde. Şöyle bir karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra üç dakika bekletelim. Yulaflar tamamen içinde şişsin. Yulaflarımı üç dakika dinlendirdim. Ara ara da karıştırdım. İyice tamamen şişti. Tam istediğimiz kıvama geldi. Şöyle kaşıkla veya spatula ile birazcık ezelim. Yulafımı iki üç dakika kaşığın ucuyla ezdim. Bu kıvama geldi arkadaşlar. Şimdi elli gram yağsız peynir ilave ediyorum. Lor peyniri de kullanabilirsiniz. Yarım çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı kimyon. Bir çay kaşığı tuz. Şimdi bütün malzemeleri iyice bir karıştırıyorum. Şöyle peynirleri de hafiften eziyorum. İyice karıştırdıktan sonra pişirmeye geçelim. Tavamı ocağıma aldım. Bir yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Tavamızı iyice yağlayalım. Bu arada ocağımın en büyük gözünü orta ateşe ayarladım. Orta ateşte sakin sakin kahvaltılığımızı pişireceğiz. Şimdi de hazırladığımız yulafı şöyle bir karıştıralım. Tavamıza alalım. Tavamıza eşit şekilde düzleyelim. Şimdi tavamızı hafiften ara ara altı kızarana kadar şu şekilde gezdirelim. Bir tarafı pişmesin. Şimdi tavamıza uygun bir kapak kapatalım. Altını ara sıra kontrol ede ede alt tarafı kızarana kadar pişirelim. Alt tarafı kızardı arkadaşlar. Şimdi tavamıza uygun bir tane servis tabağı kapatıp ters çevirelim. Gördüğünüz gibi çok güzel kızarmış. Tekrardan çok az daha yağ koyalım. Diğer tarafı da kızarana kadar pişirelim. Tekrardan kapak kapatmamıza gerek yok. Bu şekilde pişirelim. Diğer tarafı da pişti arkadaşlar. Şu şekilde de ara ara çevirdim. Şimdi ocağımın altını kapatıp servise geçiyorum. Şimdi dilimleyelim. Şöyle de dokusunu sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Tarifimi beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.